Doğa olayları ve açıklamalarıyla eşleştirilme hangi seçenekte doğru verilmiştir? Yer kabuğunun içindeki kırılmalar depremi ifade eder. Yağışların etkisiyle toprağın alt tabakasının gevşemesi heyelanı ifade eder. Belli bir bölgede bulunan toprağın tamamen ya da kısmen su altında kalması seli ifade eder. Hızları saatte yüz yirmi kilometreden fazla olanlar kasırga olduğu için cevap D şıkkıdır. Yer kabuğunda oluşan çatlaklara fay denmektedir. Yeryüzünde deprem merkezinin tam üzerinde kalan bölgeye merkez üssü denmektedir. Yer altında ilk hareketin başladığı bölgeye deprem merkezi dendiği için D şıkkı cevap olacaktır. Sellerin oluşmasında hangileri sebep olur? Toprak tarafından emilemeyecek kadar çok yağmur yağması doğrudur. Sıcaklık artışıyla karların eriyerek nehirlere taşması doğrudur. Fırtınaların neden olduğu büyük dalgaların karalara çarpması doğru olduğu için cevap D şıkkıdır. Endonezya'nın Sumatra adası açıklarında yerin otuz kilometre derinliğinde dokuz nokta bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Tsunami'ye sebep olan depremin oluşturduğu fay hattının uzunluğu bin üç yüz kilometreydi. Fay hattı boyunca yatay olarak metrelerce yükseklikte dalgalar oluştu. Tsunami dalgasının en büyük olanı elli metreydi ve Sumatra adasındaki yerleşim alanının beş kilometre içine ilerleyerek büyük hasara neden oldu. Bu haber metninden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Şiddetli depremler okyanus ya da deniz tabanlarında meydana gelirse tsunami dalgası oluşturarak sel felaketine dönüşebilir. Bu cümle metnin bir özeti olduğu için cevap A şıkkıdır. Depremden önce ve deprem sırasında olarak gruplandırmamız gerekmektedir. Deprem çantası hazırlayarak aile ile afet planı yapılması depremden önce yapılması gerekendir. Güvenli bir yere ulaşarak en güvenli pozisyon alınmalı. Deprem sırasında yapılması gerekir. Raflar duvara sabitlenmeli. Önce alınması gereken bir tedbirdir. Cam, asansör ve merdiven gibi yerlerden deprem sırasında uzak durulmalıdır. Böylelikle cevap A şıkkıdır. Toprağın alt tabakalarının gevşemesi sonucunda üst tabakalarının yerinden oynamasına heyelan denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi heyelandan korunmak için alınması gereken önlemlerden biri değildir? Eğimli arazilerde doğal bitki örtüsü korunmalıdır. Doğrudur. Yamaç boyunca su kanalları açılmalı. Doğrudur. İstinat duvarları yapılmalı. Doğrudur. Ancak yerleşim yerleri heyelan ihtimali olan bölgelere kurulmalıdır. Kesinlikle yapılmaması bir durum olduğu için cevap C şıkkıdır.
Tabloda deprem çantasında bulunması gerekenlerin yazılı olduğu kutucuklar boyandığında hangi seçenek elde edilir? E, deprem çantasında pilli radyo, içme suyu, battaniye, önemli belge ve fotokopiler, ilk yardım çantası ve düdük olması gerektiği için cevap D şıkkı olacaktır. Aydın'ın Koçarlı ilçesinde Büyük Menderes Nehri'nin taşması sonucu sel suları altında kalan yoldan geçmeye çalışan sürücü otomobilinde ailesiyle mahsur kaldı. Otomobilin üzerine çıkarak yardım bekleyen sürücü ve ailesi vatandaşlar ve belediye ekipleri tarafından kurtarıldı. Sürücü ailesiyle sağ salim kurtuldukları için mutlu olduğunu fakat aracının zarar görmesine üzüldüğünü söyledi. Bu haber metnine göre yorumlardan hangileri yapılabilir? Nehirlerin şiddetli yağışlar sonucu yatağından taşması sele sebep olabilir. Doğru bir ifadedir. Sel felaketi can ve mal kaybına tabii ki de sebep olabilir. Selden korunmak için yerleşim yerleri akarsu ve nehir yataklarına uzak yerlere kurulmalı. Doğru bir ifade olduğu için cevap D şıkkıdır. Bugün akşam saatlerinde Mersin ve çevresinde etki, etkili olan fırtına ve hortum Tarsus'un Kulak Köyü'ndeki seralarda büyük hasara yol açtı. Öte yandan aşırı yağışlar nedeniyle Tarsus Çamlıyayla yolunda da toprak kayması meydana geldiği bildirildi. Heyelan oluşturan bölge trafik levhalarıyla işaretlenerek sürücüler uyarıldı. Verilen gazete haberine göre doğal afetlerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Bir doğal afet başka bir doğal afetin oluşmasına sebep olabilir. Doğrudur. İnsanlar doğal afetleri meydana gelmeden engelleyemez. Doğal afetler e, insan sonucunda da oluşmaz. İnsan ile durdurulamaz. Doğal afetler maddi hasara sebep olabilir. Doğal afet gerçekleşme ihtimali olan bölgelerde uyarıcı levhalar insanları bilgilendirir. Doğru olduğu için cevap B şıkkıdır. Tabloda verilen etmenlerden kaç tanesi heyelana sebep olur? E, deprem ve kasırga doğal bir afettir. Yağış miktarı, toprak yapısı, kuraklık ve arazi eğimi heyelana sebep olacağı için cevap dört olacaktır. Leyla okulda ders işlerken bir sarsıntı hisseder. Önce başının döndüğünü zanneden Leyla sarsıntının şiddeti artınca deprem olduğunu anlar. Buna göre Leyla deprem sırasında hangisini yapmalıdır? Leyla kesinlikle sakin olmalıdır. Bulunduğu konumu kesinlikle değiştirmemelidir ve yaşam üçgeni oluşturacak şekilde e, bulunduğu yerde çökmelidir. Ve D şıkkına baktığımızda sakin olmalı ve yaşam üçgeni oluşturacak bir yere çökmeli. Doğru bir ifade olduğu için Deva, cevap D olacaktır.